Herkese merhaba. Biliyor musunuz, aslında düşündüğümüz kadar mükemmel değiliz. Öyle ki dünyanın en zeki insanlarından bazıları olarak görülen mühendisler bile hatalar yapıyorlar. Ancak bu insanların yaptıkları hatalar ölümcül sonuçlara yol açabiliyor. Bugün sizlere dünyanın en çılgın mühendislik hatalarından bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Walt Disney Konser Salonu. Frank Gehry tarafından tasarlanan Walt Disney Konser Salonu'nun ne kadar estetik bir görüntüye sahip olduğuna bakın. Tabii bu bölgede yaşayan insanlar binanın görünüşünden çok kör edici derecede parlak olmasıyla ilgileniyorlardı. iki bin üç yılında iki yüz yetmiş dört milyon dolarlık inşaat maliyetiyle açılan bina inkar edilemez güzellikteydi. Öyle ki güneşin açısına göre binanın rengi bile değişiyordu. Ancak yapı daha bitmeden hem işletme sahipleri hem de çevre sakinleri binanın önemli bir sıcaklık artışına neden olduğunu söyledi. Hatta bazı sakinler sıcaklığı engellemek için bütün gün perdelerini kapalı tutmak zorunda kaldılar. Bu yüzden bu konu hakkında bir şeyler yapılması gerekiyordu. Şehir hükümeti durumu iyice araştırdı ve konser salonunun parlaklığının bir kısmının kaldırılması için binanın kumlanması gerektiğini söyledi. Yaklaşık üç yüz yetmiş metrekare duvarın kumlanması gerekiyordu ve bu da yaklaşık yüz seksen bin dolara mal olacaktı. Ve üç yıl sonra bina koyu renklerle kapatıldı. İşin aslı Frank Gehry bir tasarımcı olarak risk almasıyla tanınır. Öyle ki tasarladığı Kuzey İspanya'daki Guggenheim Müzesi de titanyumla kaplandığı için sorunlar yaşamıştı. Quebec Köprüsü. Quebec Köprüsü inşa edildiği zamanlarda bir mühendislik harikası olarak görülüyordu. Öyle ki bu köprü dünyanın en uzun köprüsü olacaktı. Ancak projeyi hayata geçirmek için en ucuz plan tercih edildi ve bu muhtemelen beş yüz elli metrelik bir köprü için iyi bir fikir değildi. Öncelikle inşaat sürecinde bazı sorunlar ortaya çıkmaya başlamıştı. Köprünün bir kolundaki alt halatlar bükülmüştü ve hatta ardından iki bükülmüş halat daha bulunmuştu. Yine de inşaat devam ediyordu. Bir süre sonra, yani bin dokuz yüz yedi yılına geldiğimizde her şey doruk noktasına ulaştı. Beauvais adlı bir işçi köprünün bir bölümüne perçinlerken yeni perçinlerinden birinin koptuğunu fark etti. Ancak daha bunu bildirmeye fırsat bulamadan dev konsol düştü ve nehre çarptı. Tüm köprü bükülmüş bir metal yığını haline gelmişti. Köprüdeki seksen altı işçiden yetmiş beşi ise hayatını kaybetti. Bazı işçiler bükülmüş çeliğin altında ezildi. Bazıları ise suda boğuldu. Ryugyong Otel.
Kıyamet Oteli olarak da bilinen bu yerin ismi Ryugyong Oteli. yüz beş katlı yarım kalan bina bin dokuz yüz seksen yediden beri yapım aşamasında. Evet, günümüzde bile bitmedi. Aslında bina, gençlere komünizm propagandası yapmakla tanınan bir topluluk olan Dünya Gençlik ve Öğrenci Topluluğu için inşa ediliyordu. Topluluğun bin dokuz yüz seksen dokuzda gerçekleşecek olan on üçüncü konferansında yaklaşık yirmi bin katılımcı ağırlanacaktı. Tahmin edebileceğiniz gibi bu büyüklükte bir yapı inşa etmek muhtemelen iki yıldan fazla sürecekti ve tabii inşaat yetişmedi. iki bin sekizde çalışmalar yeniden başlatıldı ve müfettişler bazı dengesizlikler kaydetti. Dış cephe bir yıl sonra tamamlansa da iki bin on üç yılında yapılması planlanan açılış yine iptal edilmişti. Günümüzde ise bina otuz yıldan fazla bir süre sonra bile hala bitmemiş durumda. Peki neden? Şöyle ki çalışmalar estetikten çok işlevselliğe odaklanmanız ve bir sorunu çözmeden önce araştırmanız gerektiğini gösteriyor. Kuzey Kore'de bu konuda sınıfta kalmıştı. Hatta bu otel için harcanılan para ekonomilerini desteklemek ve vatandaşlarını beslemek için harcansa daha iyi olurdu. Tacoma Washington Köprüsü. Yeni bir köprünün açılışı her zaman heyecan verici ve önemli bir olaydır. Ancak bu bin dokuz yüz kırkta inşa edilen Tacoma Washington Köprüsü için geçerli değildi. Öyle ki bu asma köprü sadece dört ay sonra hava dalgalanması nedeniyle çöktü ve uzun bir süre köprünün neden çöktüğü konusunda araştırmalar yapıldı. Tacoma Washington Köprüsü yol yatağı desteği olarak kullanılan plaka kirişlere sahip ilk köprüydü. Ayrıca ilk kablolu asma köprüydü ve o zamanlardaki en büyük üçüncü köprüydü. sekiz yüz elli üç metre orta açıklığa sahip olan bu yapının her iki tarafı da üç yüz otuz beş metreydi. Bir diğer yandan Tacoma Washington'ın iki adet sekiz metrelik kablo ankrajı, iki adet bir buçuk metrelik kaldırımı bulunuyordu ve uzunluğu nedeniyle dar bir köprü olarak sınıflandırılmıştı. bin dokuz yüz kırklı yıllarda bile bu inşaatın maliyetleri altı milyon dolardı. Halka açıldıktan sonra ise köprü rüzgarda bükülmeye ve sallanmaya başladı. Öyle ki hafif rüzgarlarda bile sallanma fark edilebiliyordu. Saatte yetmiş kilometre hızla esen rüzgar köprüye çarptığında köprü bükülmeye başladı. Sonunda çatlaklar oluştu ve tüm köprü nehre düştü. Neyse ki kimse hayatını kaybetmedi. Ancak köprünün inşaatı ileriki yıllarda mühendislik çalışmalarında kullanıldı. Ki böylece de insanlar salınımın nasıl çalıştığını anlayabildiler. Mühendislik başarısızlıklarından bahsetmişken Hindistan'da bulunan bu yol ve köprünün resmine bir göz atalım. Mühendisler doğrudan su kütlesinin üzerinden geçen bir köprü oluşturmak yerine çörek gibi dev bir döngü oluşturacak bu köprüyü yapmaya karar verdiler. Buradan geçen arabalar yoldaki manzarayı izlemek için düşük hızlarda ilerliyor olmalılar. Ancak bu köprü biraz para kaybı gibi görünüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşın.
Charles de Gaulle Havaalanı Çöküşü. Mimari bir başarısızlığın yaşanmasını isteyeceğimiz en son yer, Fransa'nın en işlek havalimanlarından biridir. Ancak böyle bir olay yaşandı. iki bin dört yılında Charles de Gaulle Havalimanı'ndaki iki E terminalinin bir kısmı çöktü ve birkaç kişiyi öldürdü. Ve görünüşe göre bu bir mühendislik hatasıydı. Aslında terminal inşa edildiğinde son derece güzel ve pratik olarak adlandırılmıştı. dört yüz elli metre uzunluğundaki yapı beton halkalara sahip eliptik bir boru tasarımından oluşuyordu. Öyle ki Fransız mimar Paul Andreu, havaalanı terminali için İngiliz kanal tüneli tasarımının ilkelerini kullanmıştı. Terminalin iç çatı destekleri yoktu ancak kimse çökmenin sebebinin bu olup olmadığından emin değildi. Bu faciada dört kişi öldü ve üç kişi yaralandı. Resmi bir soruşturmanın sonucunda ise iki ana sebep ortaya çıktı. Birincisi bir süreç hatasıydı. Yetersiz bir tasarım kontrolü yapılmıştı ve bu da kötü tasarlanmış bir yapıyla sonuçlanmıştı. İkinci nokta ise zayıf dış payandalar, yetersiz yedek destekler, kötü yerleştirilmiş takviye çeliği, zayıf beton destek kirişleri ve sıcaklığa karşı düşük direnç gibi yapısal mühendislik başarısızlıklarıydı. Boston Şeker Pekmezi Felaketi. Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Boston'ın kuzeyinde oldukça sıradan bir gün yaşanıyordu. Ta ki bir şeker pekmezi tankı patlayana kadar. Öyle ki iki milyon galondan fazla kalın yapışkan pekmez tatlı bir tsunami gibi dalgalar halinde tanktan döküldü. Pekmez, binaları ezerek ve ardından atları da akıntıya katarak saatte yaklaşık elli altı kilometre hızla sokakları ele geçiriyordu. Felaketin sonucunda yirmi bir kişinin hayatını kaybettiği, yüz elli kişinin de yaralandığı açıklandı. Onlarca yıl sonra bile pekmez kokusu hala bölgeden gitmemişti. Peki bu büyük pekmez seline neden olan şey neydi? Yaklaşık bir asır sonra yapılan analizler birden fazla başarısızlığın bu feci olaya yol açtığını gösterdi. Güvenlik hataları ve kusurlu çelik en bariz hatalar. Ancak dalgalanan hava sıcaklıkları ve hatta temel akışkan dinamiği bile bu faciada rol oynadı. Yine de faciadan tankın sahipleri sorumlu bulundu. Çapı yirmi yedi metre olan on beş metre yüksekliğindeki tankın yüksek ağırlıkları taşıyamayacak kadar ince duvarlara sahip olduğu keşfedilmişti. Ve insan şunu düşünmeden edemiyor. Böylesine basit bir matematik hatasının bu kadar çok insanın ölümüne neden olacağını kim düşünebilirdi ki? Şangay'daki Lotus Riverside Kompleksi. Şangay'daki Lotus Riverside Kompleksinde ters giden birçok şey oldu. Öyle ki bina neredeyse tamamen yıkıldı ve içeride mahsur kalan bir inşaat işçisi hayatını kaybetti. on üç katlı bu bina çöktüğünde kalitesiz inşaat ve yolsuzluk söylentileri gün yüzüne çıktı. Görünen o ki taşeronlar ve inşaat işçileri bir yeraltı garajı kazmış ve şantiyenin yanına bir arsa üzerine yerleştirmişlerdi. Ve yığının ağırlığı ve binanın altındaki delik temelleri zayıflatarak binanın çökmesine neden olmuştu. iki bin onda bu olay mahkemeye taşındı ve birçok kişi hesap vermek zorunda kaldı.
Bir Şangay mahkemesi altı kişiyi büyük bir kazaya neden olmaktan üç yıldan beş yıla kadar değişen hapis cezalarıyla mahkum etti. Lotus Riverside Kompleksinin müdürü ve inşaat şirketi başkanı beşer yıl hapis cezası aldı. Kazmaktan sorumlu bir taşeron dört yıl, bir mühendis ve proje yöneticisi ise üç yıl ceza aldı.